Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Dağdelen ve e, maskeden ayrıldığım için, yüzüm eski haline geri geldiği için bu videoyu çekmeye karar verdik. Aslında çekeceğimiz video Ulan İstanbul'dan aldığımız Ulan Mersin filmi. Aslında Ulan Mersin şey gibi olacak. E, bir Kezban bir Mahmut gibi bir komedi filmi, yani gerçekte hırsızlık yapmayacağız. Ama şey öyle bölüm olsun diye şeyler, bölümler, şey bir seri yapmak istiyorum. Bu arada da gerçekten e, e, gerçekten güzel bir seri olmasını istiyorum. Bu arada Ulan İstanbul'un tüm karakterlerini aldık. Ulan Mersin'e uyguladık. Ee, Kandemir Nevizade'yi ben oynayacağım. Mustafa Dağdelen, yani Mustafa Nevizade olarak. Ee, ben Mustafa Dağdelen ve Mustafa Nevizade'yi oynayacağım. Ee, Mehmet Kuzu, e, Ferdi Nevizade'yi oynayacak. Ee, Atakan Sümbül, Carlos Nevizade ve Atakan'ın kız arkadaşını kullandım. Tuğba Nevizade. Tuğba'nın soyadını bilmiyorum ama Tuğba Nevizade. Ee, ondan sonra şey var. Ee, Derya'yı canlandıracak oyuncu oyuncu Nimet Nevizade, yani Nimet Nimet diye bir kız arkadaşımız var ve o Nimet Nevizade olacak ve Nimet'in babasını kurtaracağız, yani para toplayacağız. Tabii e, şey böyle bölümlere gelen e, şey Dodo amcamız var. Pardon, dayımız var. E, Dodo dayımız Uğurcan Demir olarak oynayacak ve e, belki Dodo dayımızı değiştirebiliriz. Yani e, şu anda pek bilmiyoruz. Her neyse. Ulan Mersin'de oynayacak Şehriban teyze tabii ki de Suna Başaran olacak. Ee, benim Eskiden yani eskiden e, kiracım olarak Suna Başan, Başan diye bir kiracım vardı ve onun oynamasını istiyorum. Görseniz Şehriban teyzeye çok benziyor yani o derece. Şu anda e, Ulan Mersin iki bin on beş gibi e, sunmayı düşünüyorum. Yani e, yapmaya başlayacağız. Ha, bu arada çok yakışıklıyım. Ha, ha, ha. Her neyse. E, Suna teyzenin oğlu polis değil, hatta güvenlik görevlisi. Her neyse ben Suna teyzeye bir tane yakışıklı bir oğlan. Ya e, bence polis değil de e, Suna teyzenin bir oğlu var. E, şey bizimle yaşıt. Evet, bizimle yaşıt. E, bizden bir yaş falan küçük sadece. E, onun oğlu çok yaramaz. Yani e, bizim ekipte olabilir mi falan bilmiyorum. İşte her neyse Alican, Alican adında yakışıklı bir soyadı Tatlıpınar, Alican Tatlıpınar. Ee, her neyse annesinin adı ve babasının adı şey, annesi babasının, Alican'ın babasının soyadını almadı. Şey, mirasın ona kalmasını için. Ama her neyse boş verin böyle şeyleri. Yani Suna teyzemin oğlunun adı Alican Tatlıpınar. Ee, polis olarak oynatmayacağım. Onu bizim bize katılmak isteyen bir e, bir kişi olarak oynamasını istiyoruz. Her neyse. Bu arada Nazif Mert Bayram'a çok teşekkür ederim. Ee, Nazif Mert Bayram bizim hacker'ımız. Ee, ve onu şeyde oynatmak istiyorum. Bahadır rolünde <laughs> oynatmak istiyorum gerçekten de. Servet amca denilince bizim mahallede bir Emin amca var. Servet amcayı Emin amca oynayacak. Ama ben Emin amcayı fazla sevmiyorum ya. Neyse bizim mahallede acayip yaşlılar olduğu için ee, bir tane seçebiliriz. Mesela şey var. Abdurrahman dayı. Allah'ıma Abdurrahman dayı Abdurrahman Çalışır adamın adı ve gerçekten Servet amcanın rolünü o oynayabilir. Evet. Emin değil, Abdurrahman amca gerçekten. Hem de çok iyi oynar. Bu arada siz e, olarak Tuncel. Tuncel'i kim oynayacak diye sorular geldi. Yani Tuncel'i gerçekten Tuncay gibi bir arkadaşım var. Yani konuştu mu durmuyor ve Tuncay Anamur. Hem isim olarak hem de şey olarak, tarz olarak aynı, kısa boylu falan. <laughs> Onun gibi. Her neyse, ben Mustafa Dağdelen ve çıktım. <laughs> Ne haber yakışıklı?